Fani Bey'in YouTube kanalımıza hoş geldiniz. Şimdi sizlerle birlikte kentkart telefondan okutma işlemi nasıl yapılır sorusuna bu videomuzda yanıt verip detaylı olarak aktarımı gerçekleştirelim. NFC teknolojisi ile mobil ödeme, yakın alan iletişimi NFC özellikli tüm akıllı telefonlarda çalışabilir. Kentkart mobil uygulaması Android ve iOS uygulama marketlerinden ücretsiz olarak indirilebilmekte ve kredi kartı ile sanal kart satın alındığında güvenli bir şekilde aktif hale gelebilmektedir. Yani kredi kartı ile sanal kart alıyorsunuz. Böylece yolcular NFC özellikli akıllı telefonlarında toplu taşıma araçlarından yararlanmaya başlayabiliyor. Kentkart mobil uygulamasından sanal kart satın alması gerekiyor. Sanal kart satın aldığınızda siz de bu sanal kartınızla birlikte NFC ile ödeme, yani telefondan okutma yapabilirsiniz. Yani kentkart mobil uygulamasını açıyorsunuz. Buradan kartlarım seçeneğinden yeni kart satın al butonuna bastığınızda yeni sanal kart oluşturabilir ve bu sanal kartla birlikte siz de telefondan okutmayı gerçekleştirebilirsiniz. Videomuz bu kadardı. Umarım videomuzu beğenmişsinizdir. Videoyu beğendiyseniz aşağıdan beğen butonuna tıklamayı unutmayın. Kanalımıza abone değilseniz lütfen abone olun. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Kendinize iyi bakın.